Ama içeride müdürlerimiz, bölge müdürlerimiz var. Onlardan izin alsaydık o daha iyi olur mu? Biz de görevimizi yapıyoruz.
Dışarıdan çekiyorum abi, sıkıntı yok.
Nasıl?
Dışarıdan çekiyorum, haber verebilirsin.
Şu anda hani görevli biz olduğumuz için bizim de bizden hani olma diye olmayalım.
Tamam görevlisin de içeride görevlisin abi, dışarıda değil.
Biz de bir haber verelim.
Ha, tamam yok, ben siz şey yapıyorum. Ha, içeri girmiyorum, içeri girsem tamam, kamuya açık alan ya, sıkıntı yok yani o yüzden. Tamam sen bilgi verebilirsin. Amirlerine bilgi ver abi, sıkıntı yok.
Söyleyeyim.
Yani öğrencinin hiçbir değeri yok. Hiçbir ilgilenmiyorlar bizimle. Ben üniversiteden yedim. Sıkıntı yok. Buradan yedim. Çok kötü oldum. Hani nereden olduğunu da anlamadım. Şu an hala midem bulanıyor. Başım dönüyor. Biraz saçma sapan konuşuyor olabilirim ama bilmiyorum yani, midem bulanıyor. Birazdan ambulans çağıracağız. Öyle. Kuru fasulye bir de yanında böyle meze olarak granül gibi bir şey vardı. O beni etkiledi biraz açıkçası. Orada da tavuk vardı. O da nemli, neredeyse tavuk gıdaklayacak yani, öyleydi. Pişmemişti. Ama yedik, öğrenciyiz sonuçta. Çok arkadaşım oldu. 20'ye yakın arkadaşım felç şu an, gittiler yani, hastanedeler.
Ya dün akşamki akşam yemeğinden dolayı işte sabah birkaç arkadaştan duydum. İşte kusma, mide bulantısı, ishal şikayetleri duydum ben de. Ha, kendi arkadaşlarımdan da duydum, okuldan birkaç kişiden daha duydum. Ya öyle. Ya okuldan da duydum, yurttan da duydum. Ben iki yerden de duydum. Hangisi ama emin değilim. Dün ikisinden diyemedim ben. Bir bilgim yok yani, ben yaşamadım. Hemen hemen. Ya vardır, ben tam sayı bilmiyorum da kendi arkadaşlarımdan duydum. Dün akşam yurtta mı? Etli kuru fasulye vardı, pilav vardı, bir de tarhana çorbası vardı. Durum kötü değil de sadece mide bulantısı falan vardı, kusma falan vardı.
Samsun'da kalıp da burada okuyanlar var.
Ha bilmiyorum.
Yurtta, yurtlarda. Bizim yurt kapasitesi yeterli değil.
Üniversiteye girdin mi? Ha?
O şeyde yok.
Bizim
Buraya girmedim yok. Samsun OMÜ'deydim ben de. Olur. Ha, bu insan gibi hani ben şeyin yok bakamazsın ona.
Bakayım.
Şeyin dışındayım bak. Ben kanun dışındayım abi. Benim fotoğrafımı çektiği zaman sıkıntı olur sana. Ben sana söyleyeyim. Zaten Gençlik Spor Müdürlüğü'nü falan da alacağım şimdi.
sağ olun.
Ha, senin için diyorum ben sana sıkıntı olur. Yani benim fotoğrafımı çekip ben sana zaten söylüyorum abi, mikrofonum burada, İhlas Haber Ajansı. Şeyim bu da. Normalde hani göstermem de ben sana basın kartımı da göstereyim.
Başlık karşısında yani.
Al.
Onu göstermek gerek yok. İyi oldu mu yedim duracak mikrofonu.
Al, Cumhurbaşkanlığı basın kartı. Ben sana onu da göstereyim. Ama abi benim fotoğrafımı çekme falan. Ben seni şikayet ederim. Sonra görevin dışına çıkıyorsun çünkü. Yani içeride bir şey yapma, yani taşkınlık yapsam, içeri girmeye çalışsam hani müdahale et. Ama burada size muhabbet edelim.
Ama ben çekmedim senin sesini gösterebilirim yani.
Ha biliyorum, amirleriniz istiyor da fotoğraf çektiği.
Aynen şimdi müdür bey istedi de bakabilirsin.
Ha.
Bugün
Ben işte müdürün şey olmayacaksın oğlum.
İşte ben sana söyleyeyim, senin başın yanar abi yani ben.
çekmedim yani bakabilirsin.
Tamam abi, sıkıntı yok. Siz işte ben size taşkınlık yapmayayım, bir şey yapmayayım abi, orada görüntü aldım yani, bu 50 kişi zehirlenmiş sonuçta.